Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza beşinci ünite konularıyla devam ediyoruz. beşinci üniteye geçtik artık. Bu dersimizde üçgende yükseklik, kenarortay ve açıortay ile ilgili bilgiler vereceğiz. Yine kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Kitabımızın konuya giriş kısmıyla başlayalım. Başöğretmen Atatürk, muasır medeniyetlere ulaşmak için eğitimin önemini her fırsatta vurgulamıştır. Ülkenin kalkınmasının eğitimle, bilimle, fen ve teknolojiyle mümkün olacağını söylemiştir. Bunun için eğitimde büyük ve köklü değişimlerin öncüsü olarak Türk Dil Kurumu'nu, Türk Tarih Kurumu'nu kurmuş ve pek çok ilke imza atmıştır. Bugün geometride kullandığımız birçok terimin Atatürk tarafından Türkçeleştirildiğini biliyor muydunuz? Atatürk bin dokuz yüz otuz yedide bir geometri kitabı yazmıştır. Bu kitap yazar adı olmadan Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayımlanmıştır. Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı bu çalışma ile Türkçeleştirdiği bazı terimler şunlardır demiş. Müselles. Bakın eskiden müselles deniyormuş üçgene. Atatürk üçgen şeklinde Türkçeleştirmiş. Kaim zaviyeli müselles dik üçgen demekmiş. Müsellesi mütesaviyül adla eşkenar üçgen demekmiş. Sizce Atatürk bu terimleri neden Türkçeleştirmiş olabilir? Tabii ki herkes daha iyi anlasın diye, daha kolay anlasın ve öğrensin diye Türkçeleştirmiş olabilir diyebiliriz. Evet, kitabımız etkinlik ve sonrasında bir örnek ve çözümle devam etmiş konuya. Bilgilenelim kısmında ise üçgenin herhangi bir köşesinden karşısındaki kenara veya kenarın uzantısına çizilen dik doğru parçasına üçgenin o kenarına ait yüksekliği denir demiş. Üçgenin üç kenarı vardır ve bu üç kenara ait de üç tane yüksekliği vardır çocuklar. Burada örnekte de göstermiş. Bize de aşağıdaki üçgensel bölgelerin istenilen kenarlarına ait yüksekliklerini kareli kağıttan yararlanarak çiziniz demiş. İlk üçgenimiz bir dik üçgen. Bakın Z M kenarına ait yüksekliği çizerken Z M kenarı burası, karşısındaki köşeden indirilen dik doğru parçası da yüksekliği olur. Yani biz buraya Y kenarı dersek Y M kenarı da H ile gösterilir yükseklik. Bu Y kenarının yüksekliğidir. Yani Z M'nin yüksekliği Y M kenarıdır. Çünkü karşısındaki köşeden dik indirilen doğru parçası yüksekliğidir. İkinci üçgenimizde B C kenarına ait yükseklik sorulmuş. Bakın burada da bir geniş açılı üçgen var. Geniş açılı üçgenin B C kenarına ait yükseklik karşısındaki köşeden, A köşesinden dik indirilen doğru parçasıdır. Tabii ne olacak? Burada kenara dik indiremediğimiz için kenarın uzantısına dik olarak indireceğiz. A köşesinden kenarın uzantısına dik olarak indirdiğimiz doğru parçası B C kenarının yüksekliğidir. Evet. N K kenarı demiş N L K üçgeninde. N K kenarımız burası. Bu kenarın yüksekliği de karşısındaki köşeden, L köşesinden dik indirilen doğru parçasıdır. N K yatay çizgiler üzerinden gittiği için dikey çizgiler üzerinden indirdiğimiz doğru parçası N K kenarına ait yüksekliktir. R S kenarına ait yükseklik demiş. R S kenarımız burası. Karşısındaki köşeden P noktasından indirilen dik doğru parçası R S kenarına ait yüksekliktir. Evet, devam edelim. Sonrasında yine bilgilenelim kısmında üçgende bir kenarın orta noktasını karşı köşeye birleştiren doğru parçasına kenar ortay denir. Kenar ortaylar üçgenin içinde bir noktada kesişir demiş. Yine örneklerle göstermiş. B C kenarını hemen örnekte bir gösterelim. Çocuklar, B C kenarının tam orta noktasına karşı köşeden indirilen doğru parçası, burada A Z doğru parçası, B C kenarının kenar ortayıdır. B C kenarını iki eşit parçaya böler. Yine üçgende üç kenar olduğu gibi üç tane de kenar ortay vardır. Aşağıdaki üçgenlerin istenilen kenarlarına ait kenar ortaylarını kareli kağıttan yararlanarak çiziniz demiş. Burada B C kenarına ait yüksekliği, kenar ortayı çizerken B C kenarımız burası. B C kenarımızın tam ortasına bakın kaç birim? üç, dört, beş, altı birim. üç birim sağında, üç birim solunda kalacak şekilde tam ortasına karşı köşeden indirdiğimiz doğru parçası burada B C kenarının e, kenar ortayıdır. B C kenarını ortadan ikiye böldüğü için. Tabi bu kenar ortayı çizildikten sonra buraya T diyelim. B T doğru parçasıyla T C doğru parçası iki eş uzunluk olur. D E kenarına ait kenar ortayı çizelim. D E kenarımız burası. Yine çizgilerden dört, dört birim ilerlemiş. Tam ortasına karşı köşeden F noktasından çizilen doğru parçası kenar ortaydır. Buraya C diyelim. İki eş uzunluğa ayırır. F C doğru parçası kenar ortay olduğu için D E kenarına. H I kenarına ait kenar ortayı çizelim. H I kenarı burası.
iki, dört, beş birim. Tam ortasından iki eş parçaya bölecekse iki buçuk, iki buçuk olarak ayıracak. Şu noktadır. Bu noktaya karşı köşeden bir doğru parçası çizelim. Bu doğru parçasına da T noktası diyelim. İki eş parçaya böler H I kenarını. Evet, burada bir soru sormuş bize. Aşağıda verilen K L M üçgeninde K P doğru parçası, M S doğru parçası, L R doğru parçası kenar ortay olduğuna göre X artı Y artı Z toplamını bulunuz demiş. Çocuklar, kenar ortay o kenarı ortadan ikiye böler demiştik. Bakın L R kenar ortay ise burada X artı iki ile beş birbirine eşittir. X artı iki eşittir beş olur. ikiyi karşıya atarsak X eşittir beş eksi ikiden üç olarak bulunur. Yine aynı şekilde M S doğru parçası kenar ortay olduğuna göre K L doğru parçasını K L kenarını iki eş parçaya bölmüştür. Burada da Y artı bir eşittir dört olur. biri karşıya atarsak Y eşittir dört eksi birden üç olarak bulunur. Aynı şekilde L M kenarının kenar ortayı K P doğru parçası ise iki eş parçaya bölmüştür bu kenarı. Z eksi üç eşittir altı olur. Eksi üçü karşıya atarsak Z eşittir altı artı üçten Z dokuz olarak bulunur. X üç bulundu. Y üç bulundu. Z de dokuz bulundu. Bunların toplamı da on beş olur. Örnek ve çözümler yine. Bilgilenelim kısmında da üçgenin bir iç açısını iki eş açı, e, parçaya bölen doğru parçasına üçgenin o açısına ait açıortayı denir. Üçgenin açıortayları üçgenin içinde bir noktada kesişir. Açıortaylar açı ölçer yardımıyla çizilebilir demiş. Evet, sizler de açı ölçerinizi alarak bir açıyı ortadan ikiye böldüğünüzde açıortayını çizmiş olursunuz. Yine üçgenin üç kenarı olduğu gibi üç tane de açıortayı vardır. Burada kaba taslak çizeceğim çocuklar ben. Sizler açı ölçerinizle ölçerek çizin. Aşağıdaki üçgenlerin açıortaylarını açı ölçer yardımıyla çiziniz demiş zaten. O açısının açıortayını tam ortadan bölecek şekilde, bu O açısını ortadan ikiye bölecek şekilde kaba taslak çizeyim ben. Burada bu açıyla bu açı birbirine eş olur. Yine U açısını da ortadan ikiye bölelim. Şu şekilde Sizler ölçerek yaparsanız işiniz daha da kolay olur. Bu iki eş açıya bölen açıortaydır. Buraya T noktası, buraya P noktası diyebiliriz. Sonrasında K açısını da ortadan ikiye bölen bir açıortay çizelim. Burada da iki eş açı oluşur ve üçgenin içinde bir noktada üç açıortay kesişirler. İkinci üçgenimizde A Y Z üçgeninde Y açısını ortadan ikiye bölelim. Şöyle göz kararı bölüyorum. Böldüm. Sonrasında biraz biraz daha bu tarafa getirelim. Bu şekilde. A açısını bölelim. Z açısını bölelim. Bu şekilde açıortaylarını çizmiş oluruz. Oluşan açılar iki eş açıdır her köşede. Burada da bu açılar iki eşit parçaya bölündü. Burada da Z açısı iki eş parçaya bölündü. Bu kenarlara indikleri noktalara T, L, M gibi harflerle isimler verebiliriz. Diğer bir üçgenimizde Z açısı doksan derecelik bir açı. Tam ortadan ikiye bölmek için kareli kağıdın köşelerini kullanalım. Sonra Ç açısını ortadan ikiye bölelim. Açıortayla. İ açısını da tam ortadan ikiye böldüğümüzde açıortaylar üçgenin iç bölgesinde bir noktada kesişirler. P, R, S noktaları diyelim. Buraya da A noktası diyelim. Evet, açıortayları bu şekilde sizler ölçerek ayırırsanız daha net ve güzel anlaşılır olur. Aşağıda verilen P R S üçgeninde T noktası açıortayların kesim noktası olduğuna göre X artı Y artı Z toplamını bulunuz demiş. Bu bakın S açısını ortadan bölen S T doğru parçası bir açıortay ise, yani bu açıortayların kesişim noktası T noktasıysa diğerleri nedir? Bu doğru parçaların hepsi açıortaydır. Dolayısıyla burada X de yirmi üç derece olacaktır. Peki R açısı iki eş parçaya bölünmüş. Bir tarafında kırk yedi derece, o zaman Z de kırk yedi derece olacak. P açısı da iki eş parçaya bölünmüş. O zaman Y de burada yirmi derece olacak. X yirmi üç, Y yirmi, Z de kırk yedi derece. Bunları topladığımızda yetmiş doksan derece olur. doksan olur.
Evet, yine örnek çözümler ve bize yine bir soru sormuş. Geniş açılı bir üçgen çizerek açıortaylarını, yüksekliklerini ve kenarortaylarını belirleyiniz demiş. Ve büyük bir geniş açılı üçgen çizelim. Öncelikle yüksekliklerini çizelim. Çocuklar isimlendirelim. A B C üçgeni olsun. Burada B C kenarına ait yüksekliği çizerken karşı köşeden bu kenara dik bir doğru parçası indirmemiz mümkün değil. O zaman ne yapacağız? Bu kenarın uzantısına, B C kenarını uzatacağız böyle. Uzantısına çizdiğimiz doğru parçası B C kenarının yüksekliği olacak. Sonrasında yine aynı şekilde A B kenarının yüksekliğini çizmek için C köşesinden dik bir doğru parçası indirmem gerekir. Gördüğünüz gibi indirmem, dik olarak indirmem mümkün değil. O zaman biz de ne yapacağız? Uzantısına bir do- dik doğru parçası çizeceğiz. Yani A B kenarını kırmadan şu şekilde uzatacağız ve C köşesinden bir dikme çizeceğiz. Burada T diyelim. C T doğru parçası A B kenarının yüksekliğidir. Buraya da P diyelim. A P doğru parçası da B C kenarının yüksekliğidir. Diğer bir yüksekliğimiz de A C kenarına ait yükseklik. O da karşısındaki B köşesinden indirilen dik doğru parçasıdır. Burada şu şekilde çizdiğimizde buraya L diyelim. B L doğru parçası da A C kenarına ait yüksekliktir. Bakın bunları H ile gösterebiliriz. Bunlar yükseklik. Şimdi gelelim açıortaylarını çizmeye. Açıortaylarını da farklı bir renkle çizelim. Açı ölçerle ölçerek iki eş parçaya bölmeniz gerekiyor. Ben bunu göz kararı böleceğim şimdi. A açısını iki eş parçaya bu şekilde bölebilirim. C açısını yine iki eş parçaya şu şekilde bölelim. B açısını da iki eş parçaya böldüğümüzde açıortaylarını çizmiş oluruz. Şimdi de kenar ortaylarını çizelim. Çocuklar, B C kenarının iki, dört, altı, sekiz, on birim uzunluğu iki, dört, beş şu noktaya karşı köşesinden çizilen doğru parçası kenar ortaydır. iki, dört, beş, iki, dört, beş olarak böldüm. Sonrasında A B kenarının ortası burada şu şekilde gelirsek şurası gibi duruyor. Şuradan C köşesine çizeceğiz. C köşesinden A B'nin tam orta noktasına çizdiğimiz doğru parçası kenar ortay olacak. Tabi biraz karışık oldu. E, renklerden ayırmaya çalışın. Sonrasında A C kenarının orta noktasına çizdiğimiz doğru parçası da bu şekilde kenar ortay olarak çizilir. Evet, geldik. Eşkenar üçgende açıortay, kenarortay ve yükseklikler çakışıktır demiş. Bir eşkenar üçgende bir açıortay çiziyorsanız o aynı zamanda yükseklik ve kenar ortaydır demek istemiş. Aşağıda verilen çeşitkenar üçgenin açıortaylarını, kenarortaylarını ve yüksekliklerini çiziniz demiş. Yine biraz önceki gibi ne yapacağız? Yüksekliklerini çizelim öncelikle. Bakın A açısı doksan dereceye yakın mı? Yakın, evet, ama tam doksan derece değil. A C kenarına ait yükseklik A C kenarının uzantısına çizilen dik doğru parçasıdır. Şu şekilde gösterelim. Burası dik açı oldu. Sonrasında B A kenarına ait yüksekliği çizelim. B A kenarını biraz uzatacağız. Geniş açılı üçgen çünkü. C noktasından bu uzantıya dik bir doğru parçası çizeceğiz. Kırmızılar yükseklik olsun. Bu B C kenarına ait yükseklik de şu şekilde yine A köşesinden dik olarak indirilen doğru parçasıdır. Renk değiştirelim ve açıortaylarını çizelim. A açısının açıortayı Bu şekilde iki eş parçaya bölünerek çizilir. B açısının açıortayı B'yi iki eş parçaya bölerek çizeceğiz. C açısının açıortayını da C'yi ortadan ikiye bölecek şekilde çizeceğiz. Açı ölçer yardımıyla çizilmesi gerekiyor bunların. Dediğim gibi göz kararı çiziyorum ben şu anda. Şimdi de kenar ortayları çizelim. Kenar ortaylar içinde farklı bir renk alalım. Hangi rengi kullanalım? Kahverengiyi kullanalım ve biraz daha belirgin yapalım. Çocuklar, B C kenarının kenar ortayı tam orta noktasını bulacağız B C'nin ve A köşesinden indireceğiz. A B kenarının orta noktası da C köşesinden gelen doğru parçası olacak. A B'nin şurası falan gibi. Şurası mı? Bu şekilde neredeyse çakışık olacak. Ee, sonrasında A C'nin orta noktası da şurası desek. Yine bunu cetvelle ölçerek yaparsanız daha net çizgiler olacak. Bu şekilde yükseklikleri, kenar ortayları ve açıortayları çizilebilir. Tabii bunları göstermemiz gerekir. Mesela bu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşit. Burada bu açıyla bu açı birbirine eşit gibi. Şekil iyice de kalabalıklaşır. Uygulayalım kısmıyla devam edelim. Yandaki üçgende A E doğru parçası kenar ortay olduğuna göre B C kenar uzunluğunu bulunuz demiş. Kenar ortayımız A E doğru parçası. Bu ne demektir? B C kenarını ortadan ikiye bölmüş demektir. O zaman iki x eksi beş ile x artı yedi uzunlukları birbirine eşittir. Buradan x'i bulalım. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. X'i iki x'in yanına alalım eksi x olarak. Eksi beşi de yedinin yanına alalım artı beş olarak. iki x'ten bir x çıktı. X yedi artı beş on iki olur. X on iki ise burada x yerine on iki yazdığımızda iki çarpı on iki yirmi dört. yirmi dörtten beş çıktı on dokuz. Burası on dokuz olarak bulunur. Tabi kenar ortay olduğu için burası da on dokuzdur. on dokuz artı on dokuzdan B C kenarının uzunluğu otuz sekiz santimetre olur. Ya da birim olur. Birim olarak vermiş, evet. Birimdir diyoruz. İkinci sorumuzda yandaki üçgende N K M açısının ölçüsü yetmiş iki derece ve K N M açısının ölçüsü altmış sekiz derecedir. M N doğru parçası K M L açısının açıortayı olduğuna göre K L M açısının ölçüsünü bulunuz demiş. Evet, açıortay K M L N M. Çocuklar bu N M K M L açısının açıortayıymış. Dolayısıyla burada ne vardır? İki eş açı vardır. Biz N K M üçgeninde iki tane açıyı biliyoruz. Bunları toplar yüz seksenden çıkarırsak bu açının ölçüsünü bulmuş oluruz. yetmiş iki ile altmış sekizi toplar on, elde var bir, on dört, yüz kırk derece. yüz seksen dereceden çıkarırsak yüz kırk dereceyi kırk derece olarak bu okla gösterdiğim açıyı yani K M N açısını buluruz. kırk derece. N M açıortay olduğuna göre diğer taraftaki açı da N M L açısı da kırk derece. Dolayısıyla K L M açısını bulmamız gerekiyor. Burada da büyük üçgeni kullanacağız. Bakın burada büyük üçgende bir açımız yetmiş iki derece, bir açımız seksen derece, K açısı yetmiş iki, M açısı seksen derece. Buradaki L açısını bulmak için soru işareti koyalım. seksen ile yetmiş ikiyi toplar yüz elli iki derece. yüz seksen dereceden yüz elli iki dereceyi çıkarırsak K L M açısının ölçüsünü bulmuş oluruz. ondan iki çıktı sekiz, yediden beş çıktı iki, yirmi sekiz derece. Burası yirmi sekiz dereceymiş. Üçüncü sorumuzda R P, R S P üçgeninde R T doğru parçası diktir, S P doğru parçasının olduğuna göre Y eksi X değerini bulunuz demiş. R T S P kenarına dikmiş. Yani buralar doksan derece. X'i bulmak için ne yaparız? X'in, otuz sekizin ve doksanın toplamı buradaki üçgenin iç açılarının top, iç açılarının toplamına eşittir. Yani yüz seksen derecedir. O zaman X'i bulmak için biz yüz seksen dereceden doksan derece artı otuz sekiz dereceyi çıkarırız. Parantezin içinin sonucu yüz yirmi sekiz derecedir. yüz seksenden yüz yirmi sekizi çıkardığımızda x eşittir. ondan sekiz çıktı iki, yediden iki çıktı beş, elli iki derece olarak bulunur. Yine aynı şeyi y içinde yapacağız. Y'yi bulmak için yüz seksen dereceden, yani buradaki R T S üçgeninin iç açılarının toplamından doksan artı yirmi yediyi çıkaracağız. doksan artı yirmi yedi yüz on yedidir. yüz seksen dereceden çıkardığımızda y'yi de ondan yedi çıktı üç, yediden bir çıktı altı, altmış üç derece olarak buluruz. Y eksi x değeri altmış üç eksi elli ikiden on bir derecedir.
Dördüncü sorumuz aşağıda verilen A B C üçgenlerinde istenilen kenarortay, açıortay ve yüksekliği kareli kağıttan faydalanarak bulunuz demiş. Evet, B C kenarına ait kenarortay. Çocuklar B C kenarı burası. Kenarortay dediği için iki eş parçaya bölmesi gerekir bu kenarortayın. B C kenarı iki, dört, altı, sekiz birim. sekiz birimin yarısı dört birimdir. B köşesinden bir, iki, üç, dört birim geldiğimizde gördüğünüz gibi A R doğru parçası B C kenarının kenar ortayıdır diyoruz. Peki burada da açıortayı bulun demiş. Şimdi A C kenarına ait açıortayı bulacağız. A C kenarımız burası. Karşısındaki köşeden indirilen doğru parçası açıortaydır. Burada B açısı doksan derece olduğu için burası tam ortadan bölecek şekilde. Bunu da kareli kağıt üzerinde bakın karelerin köşesinden başlayıp köşesinden geçiyorsa çocuklar tam ortadan ikiye bölüyordur bu açıyı. Köşelerden giderek takip edersek gördüğünüz gibi B S doğru parçası şöyle yapalım. Burada da şuraya S diyelim. A C kenarının açı ortayıdır diyeceğiz. Sonrasında B C kenarına ait yükseklik demiş. B C kenarımız burası. Karşısındaki köşeden indirilen dik doğru parçası yüksekliktir. Burada gördüğünüz gibi dimdik inen A T doğru parçası. A T doğru parçası B C kenarına ait yüksekliktir diyoruz. Bu şekilde belirliyoruz. Beşinci sorumuzda şekilde çeşitkenar üçgen A C kenarı A B kenarının üzerine gelecek şekilde katlanıyor. Üçgen tekrar açıldığında elde edilen A P katlama çizgisi A B C üçgeninin hangi yardımcı elemanı olur? Çocuklar bakın burada bir kenar ile diğer kenar çakıştırılıyorsa bu ne demektir? A açısını burada A açısını yani buradaki şu açıyı ortadan iki eş parçaya bölüyorsunuz demektir. Yani açıortay çizmiş olursunuz. Burada bu açılar birbirine eşittir. Eğer şu uçlar birleştirilseydi, çakıştırılsaydı kenarı ortadan ikiye bölmüş olacaktık.
Eğer bir köşe katlanıp işte bir köşenin dimdik olarak şu şekilde indirilmiş olsaydı yüksekliğini belirlemiş olacaktık. Burada açıortay belirlenmiştir. Cevabımız C seçeneği olur. Evet, bu konuyu burada bitirelim. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.